Evet, merhaba dostlar. Bugün toprak üzerindeyiz. Allah Azze ve Celle'nin inşallah mucizesini hep beraber temaşa edeceğiz. Aynı topraktan bir ağaç ve bu ağaçtan su yukarı çıkıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir kayısı, sapsarı, şekerli, tadı farklı, kendisi rengi farklı. Allah'ın bir mucizesi. Yine aynı şekilde toprak üzerinde yürümeye devam ediyoruz. İşte siyah, kahverengi toprak. Ama aynı toprak ve aynı Allah Azze ve Celle'nin mucizesine tanık oluyoruz yani. Bu da farklı bir ürün. Ama Allah Azze ve Celle rengi, tadı, kokusu farklı. Avokado. Görüyoruz değil mi? Yani bu kadar nimetleri Allah Azze ve Celle buyuruyor. Ve ni'metallah la tuhsuha. Siz Allah Azze ve Celle'nin size vermiş olduğu nimetleri sayamazsınız. Sadece bir toprak ve su, tadı, kokusu, rengi farklı birçok ürünler. Yine aynı şekilde başka bir ürün. Aynı toprak üzerinde yürümeye devam ediyoruz. Yine aynı ağaç. Bildiğiniz odun, ondan çıkan bir su geliyor. Bu suyu yukarı iten Allah Azze ve Celle, rengi, kokusu farklı bir nektarin. Elhamdülillah. Şu nimete bakar mısınız ya? Allah Azze ve Celle'nin ne kadar şükretsek azdır. Tabi bunların en önemlisi Allah Azze ve Celle'nin bize vermiş olduğu iman. Yani şu dünyayı Allah Azze ve Celle şu toprağı altından yapsa hep zaman, yine biz bunu veren Allah olduğunu bilmezsek kardeşler, bu bizim için hiçbir önemi yok ki. İman güçlü olduğu sürece de tabii ki insan sadece bir dilim ekmek bile olsa elhamdülillah deyip Allah Azze ve Celle sonsuzları şükürler ediyor yani. İşte görüyorsunuz aynı toprak. Bu seferki erik şekli, rengi, kokusu farklı. Görüyorsunuz. Nimet çok elhamdülillah. Ve burada bir de kuş yuvası var. Elhamdülillah. Aynı toprak ve ağaç ve su. Gördüğünüz erikler. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Yani Allah Azze ve Celle'nin nimetleri o kadar çok üzerimize. En büyüğü iman nimeti. İman olduğu sürece imkan da oluyor zaten. Tabii ki Allah Azze ve Celle bizlere son nefesi de iman nasip eylesin. Zor bu kadar nimetlerin içerisinde Allah'ı unutup dünyaya dalmak. Kısacık ömrümüzde, şu kısacık ömrümüzde hayatı boş şeylerle Allah'tan gafille geçirmek. Yani tabi hidayet Allah'ın dediği kişilerde oluyor. Allah isterse biz de bu imanı kazanmak için hiçbir şey yapmadık. Allah Azze ve Celle elhamdülillah fazl-ı kereminden bizlere nasip etti. Elhamdülillah.
Yani dünyada hayat güzel. İnşallah iman edersek işte aynı toprak, gördüğünüz üzere bir ağaç, odun, bir su ama kokusu, rengi, tadı farklı. Erik ağacı. Elhamdülillah. Tabi Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Nimete şükrederseniz aynı toprak, aynı ağaç ve gördüğünüz üzere kayısı. Allah Azze ve Celle nimeti arttıracağını buyuruyor. Elhamdülillah ala nimetil imani vel İslam. Elhamdülillahi Rabbil alemin.